Arkadaşlar merhaba. Şok 27 Temmuz'da Mis günlük süt 1 litre 13.90 kuruş. Mis rende mozzarella peyniri 150 gram 17 TL 75 kuruş. Tek süt tost peyniri 600 gram 59 TL 90 kuruş. Mis yarım yağlı beyaz peynir 42 TL 50 kuruş. İkinci lokum kıvamında beyaz peynir 500 gram 39 TL 95 kuruş. Bamit tütsülenmiş jumbo sosis 21 TL 90 kuruş. CP piliç 1 kilogram 74 TL 95 kuruş. Rival Ice Tea yeşil çaylı 5 TL 90 kuruş. Kapi limonata 1 litre 8 TL 90 kuruş. Dimes Milkshake 7 TL 90 kuruş. Ülker Biskrem üçlü 300 gram 13 TL 90 kuruş. Ülker Dankek 14 TL 50 kuruş. Donut marshmallowlu kek. Ülker Saklıköy çikolatalı kremalı 12 TL 90 kuruş. 27 Temmuz şoktaki ürünler arkadaşlar. Ülker Albeni kurabiyem 10 TL 90 kuruş. Ülker Crispy tırtıklı ketçaplı 5 TL 95 kuruş. Piyale makarna sosu pesto Napoliten 24 TL 90 kuruş. Sadece şokta. 25 TL alışverişlerde fırsat. Peynir losyon 26 TL. Pınar Labne üçlü 40 TL. Ve Golf Maraş'ım sade çikolatalı Antep fıstıklı 29 TL. Jacobs Monarşi filtre kahvede 18 TL arkadaşlar.